Bu çözümlü problemi milimetrik kağıda çizmeye başlıyorsunuz. Asıl önemseyeceğiniz yeri bu resmin, şu anda X ve Z değerleri aynı olan ikizkenar dik üçgenin dar açıları kırk beş derece olan bir açıyla X ve Z değerleri eksi beş yüz ve artı beş yüz hareketlerini görüyoruz. X hareketi aşağıya doğru artı değerdedir ve artı beş milimetredir ve Z hareketi de kalem Amerikan aynasına doğru bir hareket yapıyor, beş milimetredir, o da eksi değerindedir. Bunun program satırı bu olacak. Böyle bir çalışmayı arkadaşlar biz beş milimetreyi bir kere de yapmayacağız. Eğer bu normal bir tornalama işlemi olsaydı, boşaltılmış bir yüzey ise bu, yani sadece yüzey pürüzlülüğünü alacak gibi bir toz paso dediğimiz bir değerde biz bu kalemi çalıştırsaydık, bunun yazışı şöyle olacaktı. Bir kere satır numarası yazacaktık. Sonra instruction veya G fonksiyonu veya G fonksiyonu dediğimiz komut ifadesini yazacaktık G sıfır bir. Sonra X değerini, sonra Z değerini yüz katı olarak yazacaktık ve F değerini verecektik. Demek ki bunun giriş formatı N, sonra G sıfır bir, sonra artı eksi X, sonra eksi veya artı Z, sonra F. Bu bir pah kırma işlemi gibi bir işlem olsaydı ve bir milimetre değerinde olsaydı, birebir olsaydı hiç problem yoktu. Ama yaş aşağıda şu örnek resimdeki gibi ise bu, şu gösterdiğimiz resimdeki gibi ise, yani beşe kırk beş ifade edilen bir şekil, başlangıçta şu resimdeki gösterdiğimiz gibi dolu bir parça ve kalem iş parçasından beşe beş milimetre uzaklıkta ise, bu parçayı buraya getirip önce bir G seksen dört çalışmasıyla malzeme boşaltma çevirmene tabi tutmamız lazım. Tabi tuttuğumuz zaman acaba biz milimetrik kağıtta şurasını arkadaşlar, şu benim fare işareti işaretçisiyle gösterdiğim şu kısmı arkadaşlar çok büyüterek çizmeniz lazım. Buradaki beş milimetreler sizin milimetrik kağıdınızda beş santimetre görünsün. Ve bu resmi oldukça yukarıya alın. Yani siz bu resmin tamamını sakın çizmeyin. Bakın ben ne kadarını çizerdim size söyleyeyim. Şu fare işaretçisine bir bakın arkadaşlar. Şu kadarını çizerdim.
Şu kadarını çizer. Yukarısını çizip de efendim faydası olmayan işler yapmaz. Geliyoruz. Buradaki bir program satırı ilki ne olurdu arkadaşlar? Bakınız program satırına. Siz tabii ki benimki kadar seri hareket etmeyin. Siz sadece bu programın hatası var mı benimle beraber kontrol ediyorsunuz. Ama siz buna mezun değilsiniz. Siz bu program satırını benim analiz ettiğim gibi analiz etmeyeceksiniz. Siz sadece bunu bir kopyalık malzeme gibi ara sıra elinizle kapatıp ara sıra elinizle açarak satır satır yazdığınız programı sonradan buraya bakarak kontrol edeceksiniz. Şimdi bakalım, gayet tabii ki kalem G sıfır sıfır hareketleriyle eksi beş yüz dört yüz değerlerini çok tanıyorsunuz siz. Nereye gelir arkadaşlar şu gösterdiğim kalem? İş parçasında yanaşma payı gibi bir noktaya gelir ve öyle bir A noktasıdır ki o nokta, o noktadan hep eksi yüz, eksi iki yüz, eksi üç yüz, eksi dört yüz değerleri vererek x değerlerine ne yapabiliriz? Z'ye de ne icap ettiriyorsa, milimetrik kağıtta ne çizdik ve nerede bitiyorsa o değerleri vererek G seksen dört hareketiyle malzeme boşaltma çevrimi yapmamız mümkündür. Tıpkı ne gibi? Şu resimdeki gibi arkadaşlar. Bakınız bu resimde görüyorsunuz iş parçasının böyle bir boşaltılışı var. Oradaki G seksen dört izlerini görüyorsunuz. Böyle boşaltıp sadece konik tornalama işlemi yapılacak yeri mümkün olduğu kadar kalemin ucunda kalemi rahatsız etmeyecek, maksimum paso değerini aşmayacak bir yere kadar biz tamamen malzemenin şu gördüğünüz kısmını boşaltırız. Şu kısmını boşaltırız. Ne hale getiririz bu resmi biliyor musunuz arkadaşlar? Şu hale getiririz. Şurası bitmiş mamuldür. Şurası dolu parçadır. Dolu parçayı şurada gösteriyoruz. Şu hale getiriyoruz. Buradan da şu hale getiriyoruz. Şimdi bu noktadan sonra şuraya kalemi göndererek G sıfır bir konik tornalama işlemini gerçekleştirmek imkanına sahibiz. Yoksa gidip dağlara, taşlara, kayalara çarpar gibi kalemi gidip hemen ben konik tornalama işlemini yapacağım demek mümkün değildir. Şimdi bu bir program alıştırması ve sizin evde yapacağınız bir çalışma.
Şimdi gelelim. Biz çözümlü problemimizde biz yanaşma payına gittik. G seksen dört ile eksi yüz verdik. Efendim, eksi dört yüz elli olacak oradaki ifade arkadaşlar. Bakın benim fare işaretçisiyle geldiğim yerde dört rakam olacak. Şu rakam. N sıfır iki, G seksen dört, X eksi yüz, Z eksi dört yüz elli, F seksen. Kalem A noktası dediğim G işlemlerine başladığı noktaya döndü. Nereye döndü arkadaşlar? Bakınız şu anda benim ok işaretiyle gösterdiğim noktaya döndü. İşte sizin ilk program satırınız bu olacak. Bu size benim verdiğim kopya. İkincisini ben ne yapabilirdim? Bakardım. Eksi iki yüz gitsin. Tamam gitsin. Bir paralel çizgi çizeyim. Boyuna tornalama. Bakıyorum ki arkadaşlar benim ancak üç buçuk milimetre gitme imkanım var. Çünkü arkadaşlar ne yapıyorum? Bu beş milimetrelik uzunlukta çizdiğim küçük küçük dikdörtgenlerden bir tanesinin boyu dört buçuk milimetre, bir tanesinin boyu üç buçuk milimetre, bir tanesinin boyu iki buçuk milimetre olarak çıkacak karşıma. Şimdi G seksen dört, N sıfır üç, <clears throat> G seksen dört, X şu satır. N sıfır üç, G seksen dört, X eksi iki yüz ve Z eksi üç yüz elli F seksen. Bu çözümlü problemi bu şekilde tamamlayın ama önce kendiniz çalışarak. Sonra biraz önce size gösterdiğim program alıştırması olan şunu yapın. Bunu evde yaparsınız. Biraz öncekini burada bitirirsiniz. Veya üniversitenin